Merhaba arkadaşlar, Part 2 ile karşınızdayım. Sidorovic bizi askeri kampa sızmamız için göndermişti. Bir yandan da Stalk için gördüğümüz kişilere sorarak ilerleyeceğiz. Önce şuradaki bir abiyle görüşmemiz gerekiyor. Ama burada köpek arkadaşlar var nedense. Allah, anormal bölge, anomali dedikleri bölge bunlar. Bunların çeşitleri var. Her türlü etkiyi, tepkiyi yaratan çeşitleri var. Evet, abi ham yapmışlar. Evet, arkadaşları da geliyor bir yandan ama neyse, onlar orada korkarak dursun. Evet. Arkadaşın PDA'sından aldığımız ize göre devam edeceğiz. Bakın, arkadaştan hikaye parçası alacaktık. Normalde buraya daha erken gelebilseydik arkadaş ölmemiş olacaktı muhtemelen. Yani oyunda ölmeyecek bir karakter yok. Herkes ölebiliyor. Serbestlikten bahsetmiştim size. Kesinlikle kimsenin ölümsüzlüğü söz konusu değil. Sidorovic gibi, barmen gibi yanına girerken silahsız girmeniz gereken NPC'ler hariç tabi. Onun dışında herkes, konuşacağınız herkes ölebiliyor. PDA'sinden gerekli bilgiyi o öldükten sonra alabiliyorsunuz. Tabi eğer ölmeden yetişirseniz kendiyle birebir konuşuyorsunuz. Biz yetişemedik o abiye. Öldürüldü. Şimdi bu köprüyü asker arkadaşlar nöbet tutuyor burada. İsterseniz bu askerler düşman olduğu için direkt çatışmaya gidip öldürebilirsiniz. Ama ben girmeyeyim.
What are you standing there for, Stalker? If you want to go through, come up and we'll have a chat. If not, I suggest you take off before we get angry.
Tamam, sen kızmadan konuşalım. Geçmem lazım. 500 ruble istiyor bizden. Bayağı paramız var aslında ama vermeyeceğim. Dön arkanı git diyor. Tabii bizi gizlice geçmeyi düşünmüyorsan filan diyor. Gizlice geçmek. Tamam, ben sonra yine geleceğim. Neredeydi bu dürbün? Tamam, silah seçtik ya, hemen doğrulttu. Orada bir açık görüyorum. Yok, o zaman oradan kaçacağız.
Şöyle bir uyanıklık yapalım. 500 rubleyi hiç vermeden. Asker abilerle de dalaşmadan. Şuradan kaçalım. <laughs> Evet, peşimize takılacaklar şimdi ama biz topuk yapalım.
So, marked one, regarding Strelok. A stalker by the name of Fox is coming back from a raid. Looks like he had a rough time and needs help. He came back with some type of critters all over him. He says he won't last long. He just might know something about Strelok. You got to go see him right now. Here are his coordinates.
Strelok hakkında bir şeyler bilen bir arkadaş varmış. Fox'muş adı. Arkadaş evet, burada köpeklerin saldırısına uğramış.
Вот так и загнешься. Не за хвост собачий.
Fox arkadaşın ismi daha sonraki serilerde de geçecek. Konuşalım. Strelok hakkında neler biliyorsun abicim? Neden herkes onu soruyor filan demiş. Çöplükte seri diye biriyle görmüşler arkadaşı. Hem askeri base'e gideceğiz hem de seriye garbage'dan geçerken soracağız Strelok'un akıbetini. Devam edelim.
Враг!
Uuu, arkadaş köpekleri çekiyor adeta. Abicim ne yaptın? Ekosistemi çökerttin ya. Bir tane daha geliyor.
We're done with those mutants.
Oo, 1500 lira verdi yardım ettiğimiz için. Kısa günün kârı, teşekkürler. Ufak ufak yolumuza dönelim bakalım. Yine ham yapılmış bir arkadaş var orada. Bakın köpeğin cesedi taşıdığını görebilirsiniz. Gayet enteresan bir görüntü. Ama bu oyuna da has bir görüntü. Yani bu görüntüyü başka bir oyunda göremezsiniz. Open world bir oyunda göremezsiniz. Yani Stalker'ın çok ayrı bir yeri var oyun piyasasında. Değerinin bilinmediğini açıkçası çok üzülüyorum. Bu arkadaşlar da çöplük bölgesinden acemi kampına doğru dönen arkadaşlar.
Köprünün altından geçerken askerleri zulalarından kaptırmış arkadaşlardan bahsediyorlar. Evet, bu devrilmiş kamyon oyunun başında ara videoda bizim içinde olduğumuz kamyon. Bakın ne kadar random gelişiyor olaylar. Köpekler arkadaşlara saldırıyor ve kendilerini savunuyorlar. Sonra köpekler korktu, kaçtı, gitti vesaire. Bu devrilen kamyon dediğim gibi bizim içinde olduğumuz ölü kamyonuydu. Çok fazla radyasyon var. Yaklaşamıyoruz buraya. Yine de bir deneyelim. Paketin içinde bandaj, medkit aldık. Monolit cesetleri vardı içeride. Oo, radyasyon seviyesi coştu. Evet, radyasyon barımız şurada. Radyasyonu vodkayla kovuyoruz. Tabii kafa bir dünya oldu şu an karakterin. Dünya dönüyor adeta. <laughs> Evet. Kordondan yavaş yavaş çıkıyoruz. Hayır, kordondan çıkış bölgesi, çıkış noktası banditlerin elinde sanırım. Bizi gördüler ve ateş etmeye başladılar. Ufak bir çatışma yaşayacağız burada. Tabii kaç kişi var içeride bilmiyorum. Evet, sarı işaretler görüyorum. Bir yerden garbage'dan gelen stalker'lar da var. Banditleri arkadan vuruyorlar şu an. Bir tane bandit 4-5 stalker'ın arasında sıkışmış durumda ve öldü mü? Öldü galiba. Evet. Sarhoş sarhoş çatışıyoruz buralarda. Oo, MP5 güzel. Yine ne bulursam aldım çöpçü gibi. Şunu atalım. Daha iyisini bulmuşuz.
Опять сапожище хреновые.
Bu arkadaşlar bu üzerlerindeki Stalker Suit. Bu arkadaşların üzerindeki Loner, yani normal ceket. Daha kaliteli Stalker Suit bunların üzerlerindekine göre.
Колбасу и батоны нынче хреново стали делать.
Tecrübeliler Stalker Suit diyorlar genelde. Sarı olduğumuz için aramızda bizi tanımadıkları için biz eğer silah doğrultursak onlar da doğrultuyorlar. Güven problemi var çünkü. Tabii eğer yardım etmiş olsaydık, yeşile dönmüş olsaydı bize silah doğrultmayacaklardı. Çünkü güvenimizden emin olacaklardı vesaire. Bu tarz etkileşimler de var oyunda. Ben size oyunun yapımcısından bahsetmedim. Aslında anlatacak çok şey var. Bazen Allah bir anda garbage'dan gelen banditlerin arasında kaldık. Save edeyim, ölmeyelim.
Öldüler mi? Garbage'a geri kaçtılar. Kapıdan Garbage'a geri kaçtılar. Bazıları. Kalanlar öldü. Evet, oyun dediğim gibi çok random. Ve bu tarz size sanki yaşadıklarınız gerçekmişçesine his uyandırıyor. Yine bir yerden saldırıya uğradık. Olayların hiçbiri scriptli değil. Buradan Garbage'e devam edeceğiz. Ben kaydı duraklatayım. Garbage'e devam ederiz.
Your artifacts and quick, you asshole.
Evet, şu an bir diyaloğa şahit oluyoruz. Nedir ne değildir.
Or will blow your head off.
3 bandit bir stalker arkadaşımızı sıkıştırmış.
I don't have anything! Don't shoot!
Ama kurtaramadık maalesef. Elimizde yeterli ekipman yok. Biz de öleceğiz. Tüh, keşke ateş etmeseydim. Neyse, devam edelim.
People, this is the commander of the neutral squad. We've kicked the bandits out of the derelict machinery scrapyard. Expecting counterattack. We're low on numbers, so everyone's welcome to give us a helping hand.
Neredesin? Neredesin? Birini hakladım. Evet, diğerini de hakladım. Ekmeklerini, soğanlarını alalım. Devam edelim. Her silahın doğal olarak mermisi de mühimmatı da ayrı. Oyunun yapımcı firması demiştim. GSC Stalker 2'yi iptal ettiler. Konsept fazla kişinin ilgisini çekmiyor diye. Tam dayaklık adamlar. Tabi Stalker serisini çıkarmışlar. Saygımız büyük adamlara. Stalker 2'nin iptal edilmesi üzdü hepimizi açıkçası. Artık mali nedenler mi, gerçekten konseptin ilgi çekmediğini düşündüklerinden mi iptal ettiler bilmiyorum. Şu an Stalker'i geliştiren ekip Vostok Games altında Survarium oyununu geliştiriyor. Survarium oyununu geliştiriyor. Bu arkadaşlar burada yardım istedi. Bunlara geldik. BES kaptanları. Banditler saldıracak, bize yardım et diyor. Onlara bir tuzak hazırlayalım dedi. Tamam. Biz de kendi payımıza düşeni alırız bu arada. Bu garbage bandit aktivitesinin en yoğun olduğu bölge. Şuraya ağırlıklarımızı koyalım. Çünkü banditlerin üzerlerini de lootlayacağız.
Coming! They're coming!
Geliyorlar diye bağırdı arkadaş. Evet, bu da tamir kiti. Bu komplete modun eklediği bir şey tabi.
Good job, guys. Take your positions.
Bomba olsaydı bombayla karşılık vermek daha kolay olurdu. Ama bombamız yok maalesef.
Stalker 2'nin konsept çalışmaları sızmıştı en son. Çok güzel fikirler vardı, çok güzel mekanlar vardı ama maalesef Stalker serisiyle yetineceğiz. Kalanlar ile yetineceğiz.
Everybody take your stand. Let them come close.
Liderlerini öldürdüğümüz için ödül verme aşamasına geçti hemen ama tabii kalanları da indirelim. Bu kadardı sanırım. Yine ölü soyguncusu kıvamında üzerlerinden alalım kalanı. Allah! Senin ananı özür diliyorum.
Great job, boys. We wiped them out. Everybody have some rest. And you, Stalker, come over here. Let's have a chat.
Evet, bu arkadaş Vasya Boğur. Bunu hatırlıyor gibiyim sanki bir yerlerden. Diğer NPC'lerle ticaret de yapabiliyorsunuz. Yani sadece tüccarlarla değil, gördüğünüz her arkadaşla ticaret yapabiliyorsunuz ama tabii daha pahalıya satıyorlar. Arkadaşlar kendi hayat mücadelelerine verdikleri için. Yani ekmeği tüccardan 5 rubleye alırsanız onlardan 15 rubleye alabilirsiniz. Tabii acil şeyde kalmadıkça gerek yok ticaret yapmanıza diğer insanlarla. Bak göstereyim hemen. Altta trade penceresi var. Ve bu arkadaş kiti 300'e satıyor. Bunu normal bir trader'dan 150'ye 200'e alabilirsiniz.
Ага-ха-ха-ха.
Bize yardım etti diyor. 2000 ruble verdi. Senden gelecek bilgiye ihtiyacımız yok diyerek devam edelim. Buraya koyduklarımızı almamıza gerek var mı? Pompalıyı alalım. Tekli mermisi çok almışız. Bunu biraz geri koyabiliriz. Arkadaşlar kullansın.
Опять сапожищем хреновая фасоль.
Yemeğimiz de çok var. Bunlardan biraz yiyelim.
Что у них, совсем совести нет?
Size bu arada bir secret stash göstereyim. Buraya geldiğinizde üstünüzde tahtadan set göreceksiniz. Kutuymuş daha doğrusu. Sonra ateş edin. Kırın yani.
Yere doğru baktığınızda onlarca, yüzlerce MP5 mermisi. Bunun mermisi. MP5 isabet oranı yüksek oyunda. Gayet ideal bir silah başlangıç için. Bu arada bu MP5 mermilerinin modifiyeli hali. Yani normal MP5 mermisi değil. Normal MP5 mermisi bu. Modifiyeli hali de bu. Yani zırh delici çeşidi bile diyebiliriz buna. Şöyle Y'den mermi çeşidini değiştirebiliyoruz. Evet, 700 mermimiz var yaklaşık. Devam edelim. Bu arkadaşlar da yine burada bölgeyi tutuyorlar. Kendi ideolojilerini savunuyorlar vesaire. Artefakt bulmaya çalışıyorlar. Bir banditi görüyorsunuz. Elleri cebinde dolaşıyor bakın. Ama bizi gördü tabii. Bizi gördü ve yazık oldu. Bakın. Elleri cebinde zonda dolaşıyor arkadaş. Tüm NPC'ler kendi dertlerinde yani. Kimsenin umurunda değilsiniz. Siz sadece bölgeden geçen bir vatandaşsınız. Ama maalesef öldürmek zorundayız. Çünkü gördükleri an bize ateş ederler. Hayır, hayır. Arkadaşların mühimmatları sağlam değil. Bir de şunu söyleyeyim. Oyundaki her yapay zeka şeyine göre değişiyor. Mesela bunlar bandit arkadaşlar. Bunların yapay zekası sınırlı. Siper bulurlarsa siperleri kullanıyorlar vesaire. Çok fazla taktiğe başvurmuyorlar. Ama paralı askerler, monolitler, monolitleri açıklayacağım daha sonra. Freedom'lar, Dati'ler, diğer gruplar kendilerine özgün daha karmaşık yapay zekaları var. Ortamı, çatışma atmosferini daha iyi kullanıyorlar. Sizin açıklarınızı daha iyi buluyorlar. İsabet oranları da çok yüksek. Ellerindeki mühimmatlar da çok iyi. Tabi armorlar vesaire de onların zorluklarına zorluk katıyor. Yani yapay zeka kişiye göre değişiyor. Kesinlikle herkeste aynı yapay zeka yok. Bunu da söylemiş olayım. Bölüm 2'yi burada bitirelim. İleride seri denen arkadaşla görüşeceğiz. Ve Stalker hakkında daha fazla bilgi almak için ilerleyeceğiz. Bölüm 3'te görüşürüz arkadaşlar.